Keskin çene hatlarıyla, jawline yapısıyla sizler de güzel bir çene hattına sahip olabilir misiniz? Bugün sizlere jawline egzersizleriyle beraber veya yağ oranınızı düşürerek nasıl çene hatlarınızı ortaya çıkarırsınız onları anlatacağım. Hadi başlayalım. Ben kilolu dönemde vücudum çok yağlıydı ve yüzüm de şişikti. Sizler de keskin yüz hatlarına sahip olmak için ilk başta yapmanız gerekenler beslenmenizi düzene sokmak. Canlı yayınıma gelen arkadaşlar abi bu çene hatlarını nasıl yaptın, nasıl sahip oldun vesaire söylüyor. Belirgin yüz hatları olanlar için zayıflamasını öneriyorum. Çünkü kişiye bakıyorum, dışarıda gördüklerim de aynı şekil. Adam çok yakışıklı, yani potansiyelini dışarıya çıkarabilecek durumda ama adam yağlı, şişko bir şekilde geziyor. Sizler de keskin yüz hattına sahip olmak istiyorsanız kalori açığı oluşturmanız gerekiyor. Yağlarınızdan arınmanız gerekiyor. Beslenmenizi düzene soktuktan sonra yapmanız gerekenler ise bol su içmek, paketli gıdalardan uzak durmak, atıştırmalıklardan uzak durmak. Ben çenemi bu halden bu hale getirirken güzel bir şekilde hem beslenmemi uyguladım hem de vücudumu da değiştirdim. Sizler şu an iki tane videoyu görüyorsunuz. Diyetimin orta dönemlerindeykenki video, yüz hatlarıma bakın. Hem yüzüm şişkin hem de yüz hatlarım çok da belirgin değil. Ama şimdiki videoya baktığınızda o videoda ben dün çektim. Yüz hatlarımda yanaklarım içe göçmüş durumda. Sizler de yüz hatlarınızı önemsiyorsanız ve güzel bir şekilde potansiyelinizi ortaya çıkarmak istiyorsanız jawline yapmanız gerekiyor. Jawline'ımı nasıl yaptım diyecek olursanız jawline topu aldım internetten. Jawline topuyla beraber her gün 3 set 45 tekrar tekrarlıyordum. Çok fazla tekrarlamayın, kendinizi çok kasmayın ama yine de güzel bir şekilde sizler de uygulayın. Jawline topunu ben 3 set 45 tekrar kullanıyordum ve güzel şekilde verim aldım. Sizler de çene hattına sahip olmak için jawline topunu da alabilirsiniz. Belirgin çene hatlarına sahip olmak için ilk başta beslenmenizi düzenleyin. Ondan sonra yanında kullanabilecek olan ürünleri kullanın. Jawline topunu da sizler de almak isterseniz internette satışları mevcuttur. Sert, orta düzey ve yumuşak düzey olarak 3 tane tercihiyle sunuluyor. Sizler de alabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Dikkat edin.